Evet arkadaşlar, boksör kamerasındayız. Bora'yı izliyoruz. Uy. Evet, şunu tutsana. Yok.
Tut da bir kere ben çekeyim ha.
Yok.
3, 2.
Evet, ne olur lan.
Şimdi patlatma kamerasına gel.
Evet arkadaşlar, yeniden patlatma kamerasına geldik. Bu sefer arkadaşlar birleştirdim boksör kamerasıyla. Değil yani, patlatma kamerasıyla boksör kamerasını birleştirdim böyle.
Ayaz, Ayaz, ne yapıyorsun lan?
Patladı mı?
Ayaz, Ayaz, ne lan, ne lan? Ayaz.
Şimdi arkadaşlar geri yine aşağı atma aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Bora şişirirken biz de şöyle ufak bir göz yapalım. Ne yaptın hadi? Sen şişir, sonra gelirsin mutfağa. Evet arkadaşlar, boksör kamerasındayız.
Bir dakika.
Evet, sonra da ben bir kere vurayım lan nasıl?
Şunu bağlayayım kapı.
Evet arkadaşlar, bu sefer boksör kamerasında tam ekran.
Patlattı. Öldürdüm bunu.
Evet, sonra da ben yapayım abi. Çekil hele. Çekil hele lan. Tut hele.
Tutuyorum arkadaşlar. Elim gitti benim. Aa, salak. Öyle değil ama nasıl?
Gitti.
Aa, al yürü git şunu. Evet. Başlandı box. Görüşürüz. <laughs> Ayaz'dan kaçırıyorum. Kışkırtma demiştim. Kışkırtma demiştim.
Kışkırtma.
Hatırlıyorsanız. Kışkırtma. Kaçırıyorum arkadaşlar. Ayaz görmüyor beni.
Gördüm.
<laughs> Ulan.
Evet, bırak ya.
Tamam, bırak. Bırakayım, bırak.
Bırak.
Bırak sen. Tamam, bırakırsan bırakırım. Bırak. Bırak. Bırakırsan. Bak bırak.
<laughs> Bak gıdıkları bağlama elle.
Tamam o zaman bırak diyorum Ayaz ya.